Kendi Kasım ayı sorularımla başlıyoruz. Kasım ayı soruları yayınlandı. Geçen hafta bunları video ile çözdük. Bir önceki videomuz bununla ilgiliydi. Şimdi kendi Kasım ayı sorularımızla başlıyoruz. Evet. Yeşil alan bölü pembe alan 2,7 devreden sayısıymış. 7 şunun üstünde kaymış. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yeşil alanın bir kenarına A dersem, pembe alanınkine B dersem arkadaşlar. Yeşil bölü pembe. Şunun alanı A kare, bunun alanı B kare yapmaz mı? Evet. A kare bölü B kare eşittir 2,7 devreden sayısıymış. 2,7 devreden sayısını şöyle yapıyorduk arkadaşlar. 27'yi olduğu gibi yazıyoruz virgülsüz bir şekilde. Virgülsüz bir şekilde yazarak devretmeyen kısmını çıkararak payı oluşturuyoruz. Paydaya ise virgülden sonraki kısmın devreden basamak kadar 9 yazıyoruz. Devretmeyen basamak kadar 0 yazıyoruz. Devretmeyen yok. Sadece bir tane 9 yazıyoruz. 25 bölü 9'muş arkadaşlar. A kare bölü B kare. A kare bölü B kare 25 bölü 9 ise A bölü B eşittir 5 bölü 3 yapar arkadaşlar. A bölü B 5 bölü 3 ise şurası 5'in bir katı. Şurası da 3'ün bir katı olur arkadaşlar. Çünkü burası da A, burası da B. Burası 5 kat, burası 3 kat. Mavi dikdörtgenin çevresini sormuşuz arkadaşlar. 8 kat yapar mavi dikdörtgenin çevresi. Artı 8 kat eşittir 16 kat. 16'nın katları ve 200'den büyük olacak. 16, 32, git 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 160'a bir geliriz. Hepsini yazmak zorunda değiliz. Evet, 176, 192, henüz geçemedim. 208, 224 diye gider arkadaşlar. Bize şunu sormuşlar. 208 cevabımız. Dairelerden birisinin alanını vermiş. Dolayısıyla dairelerden bir tanesinin yarıçapını bulabiliriz. 3 çarpı r kare. Pi'nin 3 olduğunu söylememiz gerekiyordu. Söylememişiz. Kusura bakmayın. 9 santimetre kareymiş. R kare eşittir 3 santimetre kare. R eşittir karekök 3 santimetre olur. Yarıçapın artık biz karekök 3 olduğunu biliyoruz. Yani şurası 2 tane yarıçap değil midir? Yani çaptır. 2 kök 3 santimetre şurası. Aynı şekilde 6 tane 2 kök yarıçap da burası. 6 kök 3 santimetre de burası yapar. Evet. Şurası 2 kök 3. Şurası 6 kök 3. Şurası 2 kök 3 arkadaşlar. 10 kök 3'müş şu uzunluk. Yani şuradan şuraya 10 kök 3 birimmiş. 10 kök 3'ün yaklaşık değerini bulursak hangi iki doğal sayı arasında olduğunu bulacağız arkadaşlar. 300 karekök 300. Evet, 17 ile 18 arasındaymış.
17 ile 18 arasında ama A'nın 17, B'nin 18 olduğunu iddia edemezsiniz. Çünkü sıfırdan başlasaydı böyle olacaktı. Böyle bir soruya dikkat edelim arkadaşlar. Çok çıkıyor. Evet, 17 birim ilerlersek eksi 7'den 10'a geliriz. 18 birim ilerlersek 11'e geliriz. Yani A sayısı 10, B sayısı 11 olacakmış arkadaşlar. Toplam 21. İki tane kare verilmiş. Sarı kareyi soruyu okuduğumuzda alanları verilen yandaki karelerden sarı kare yatay doğrultuda saniyede 2 kök 2 santimetre hızla sola doğru 10 saniye boyunca hareket ettiriliyor. Sarı kare ile kırmızı karenin üst üste geldiği bölgede turuncu alan oluşuyor. Turuncu alanın zamana bağlı değişimi aşağıdaki grafiklerden hangisidir diye sormuşuz arkadaşlar. Evet. Öncelikle karelerin birer kenarlarını bulalım. 2 kök 2 santim yapar. Alanı 8 kök 2 ise 4 kök 2 de bu yapar arkadaşlar. Şimdi şu sarı karenin şu kenarı, şu morla çizdiğim kenarı, şu yol boyunca hareket ettiği müddetçe arkadaşlar bir turuncu alan oluşmaz. Yani şuraya gelinceye kadar turuncu alan oluşmaz. 6 kök 2 bölü 2 kök 2 saniye boyunca alan oluşmayacak. 3 saniye boyunca sarı alan, turuncu alan hiç oluşmayacak. Şu iki şık gider arkadaşlar. Birisi 4 saniyeden başlatmış, birisi 0'dan başlatmış. Evet. 3 saniye boyunca hareket alan oluşmadı. 4. saniyeye kadar şu 2 kök 2 birim daha ilerleyecek ve bu sarısı tamamen kırmızı içine girecek. 4. saniye sonunda 8 santimetre karelik alana ulaşacak. 3. saniye, 4. saniyede 8, şu 6. saniyede oluşmuş. Dolayısıyla cevap bu da. Evet, 3'te başlayıp 4. saniyeye kadar maksimum olacak. Evet, 5. saniyeye kadar alan değişmeyecek. Yani kendi alanı kadar içinde hareket edecek bu. Ve bu da burada sağlar arkadaşlar. 6. saniye, 5. saniyeden itibaren alan azalmaya başlayacak. Dışarı çıkmaya başlayacak çünkü. 6. saniyede tam bitecek. Dolayısıyla cevap B şıkkı arkadaşlar. Evet, değişik şekillerde çokça karşılaşacağınız soru türlerinden birisiyle karşınızdayız arkadaşlar. Evet. Özdeş dikdörtgenler varmış. Bunlardan bir tanesinin alanı şu kadarmış, metrekareymiş. Buna göre ABC dikdörtgenin çevresi metre türünden bilimsel gösterimini sormuş arkadaşlar. Öncelikle şu AB uzunluğuyla DC uzunluğu birbirine eşittir. Ve birisi 2'nin katı, 2'nin A katı olsun, 5'in B katı olsun arkadaşlar. Evet. 5B ile arkadaşlar 5B ile 2A birbirine eşit olmaz mı? Evet. Şu AB uzunluğu hem 5'e hem 2'ye bölünüyor anlamına gelir. O zaman AB uzunluğu 10'un katı kadar eder arkadaşlar. Şimdi dikdörtgenimizi şuraya çizdiğimizde AB uzunluğu 10'un katı kadar ise gençler şurası 5'in katı, şurası 2 kat, 2'nin katı yapmaz mı? Yapar. Evet arkadaşlar, 5K çarpı 2K 25 çarpı 10 üzeri eksi 5 kadardır. Ama biz böyle yapmayacağız bunu. Çünkü cebirsel ifadeleri henüz bilmediğinizi düşünüyoruz. Biliyorsunuz da bilmediğinizi varsayıyoruz. Evet. Şurada her birisinin bir kenarı K kadar olan bir 10 tane kare oluşmaz mı arkadaşlar? Evet, şunlardan bir tanesini aşağı taşıdım. Evet. K kare eşittir 10 tane K kare eşittir. Şu 25 çarpı 10 üzeri eksi 5 yapar. O zaman bir tane K kare ne kadar yapar arkadaşlar? 5 şöyle yapalım. 25 çarpı 10 üzeri eksi 6 yapar. Her iki tarafı 10'a böldüğümüzü düşünürsek. K'miz ne yapar? 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 metredir. Artık biliyoruz arkadaşlar K'mizin ne olduğunu. Şurası kaç K yaptı? 10K yaptı. Şurası kaç K yaptı? 5K şurası. 2K de şurası 7K yaptı. Burası 10K yaptı. Burası 7K yaptı. ABCD dikdörtgenimizin çevresi 34K yapmaz mı arkadaşlar? 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 çarpı 34. Evet. 170 çarpı 10 üzeri eksi 3. Bilimsel gösterelim arkadaşlar bunu. 1,7 çarpı 10 üzeri eksi 1 yapar. C şıkkı. Evet. Yukarıda şekilde verilen karenin alanı 72 santimetreymiş. Hemen 72 santimetre karenin bir kenarını bulacağız arkadaşlar. 72 6 kök 2 santimetreymiş. Evet. Bu şeklin içinden dikdörtgen şeklindeki bir blok şekil 2'deki gibi sarı alanı kare yapacak şekilde sağa doğru sürüldüğünde şekil 2'deki mor bölgenin çevresi 40 kök 2 santimetre oluyor. Arkadaşlar şekil 1'deki dikdörtgen karemizin çevresi ne kadardı? 6 kök 2, 6 kök 2, 6 kök 2. Yani bunun çevresi şu anda 24 kök 2 santimetreymiş. Şu dikdörtgenin yeni oluşan şeklin çevresi ne oluyor arkadaşlar? 40 kök 2 oluyor. Şekil 2'deki şekil 2'nin çevresi şekil 1'in çevresinden neden daha fazla? Burası, burası, şurası ve şurasından dolayı daha fazla. Çünkü buranın yerine burası gelmiş zaten. Orada bir sıkıntı yok. Buranın yerine şurası gelmiş. Yani 4 tane sarı bölgenin kenarları kadar sarı bölgenin kenarlarından 4 tanesi kadar fazlalık var. Yani 24 kök 2'den 40 kök 2'ye çıkmasının sebebi şu 4 tane A olması arkadaşlar. 4 tane A'nın fazladan olması.
Bu şuraya eşittir 4A diyelim. 4A eşittir 16 kök 2 yapar. A'mız da arkadaşlar 4 kök 2 yapar. Yani A dediğimiz şey 4 kök 2'ymiş. Şunun bir kenarı 4 kök 2. Diğer kenarı da karenin kenarı kadar 6 kök 2'dir arkadaşlar. Alanı 4 kök 2 çarpı 6 kök 2 48 santimetre kare yapar. Metre kare mi? Santimetre kare, evet. Yukarıdaki borulardan her birinin uzunluğu 2 üzeri 10 milimetredir. Bu borular birbirine eklenerek depodan eve su hattı döşenmek isteniyor. Borular birbirine eklenirken bir boru diğerinin içine 1 bölü 8'e kadar giriyor. Yani her iki boru, her ekleme yerinde bir borunun 1 bölü 8'i kadar kayboluyor arkadaşlar. 9 tane boru kullanılarak hat oluşturulduğunda ev ile depo arası kaç milimetredir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi şu boruları böyle sembolize edelim bakalım. Evet, şöyle şöyle gibi düşünelim. Arkadaşlar bir boru için kaç ekleme var? 0. 2 boru için 1 eklem yeri var. 3 boru için 2 eklem yeri var. 4 boru için 3 eklem yeri var gibi düşüneceğiz. Peki 9 boru için kaç eklem yeri var? 9 boru 8 eklem. Yani 8 tane 1 bölü 8'i kaybedeceğiz. Boruların 1 bölü 8'ini 8 tane kaybedeceğiz. 1 bölü 8 çarpı 8 eşittir 1 boru kaybedilir arkadaşlar bu işte. Yani bu ekleme yerlerinden dolayı bir boru kaybediyoruz. Evet. Bir boru kaybettiğimize göre 9 boru döşemişiz. Bir borusu eklem yerlerinden dolayı kaybedilmiş. 8 boru döşemiş oluyorum. Yani uç uca 8 boru eklediğim anlamına geliyor. 9 borunun bir tanesi kaybolursa. 8 çarpı bir borunun boyu da 2 üzeri 10 eşittir. 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 10, 2 üzeri 13 milimetre yapar.